Okullarda kaynak kitap sorunu devam ediyor. Devam eden soruna toplumun her kesiminden tepkiler gelmeye devam ediyor. Bir tepki de Memur Sen ve Eğitim Bir Sen Gaziantep Şube Başkanı'ndan geldi.
Milli Eğitim Bakanlığı tarafından öğrencilere dağıtılan ücretsiz kitapları yetersiz bulan okul idarecileri yardımcı kaynak kitabı adı altında öğrencilere kitap aldırıyor. Söz konusu soruna tepkiler devam ediyor. Bir tepki de Eğitim Bir Sen Gaziantep Şube Başkanı Ahmet Gök'ten geldi.
Maddi durumu çok kötü olan, bu yardımcı kaynak kitabı alamayacak durumda olan bir kitle de var. Şimdi bunlar arasında sosyal adaleti sağlamak için bakanlığın bir adım atması gerekiyor bana göre.
Gök, ders kitaplarındaki eksikliklerin giderilmesi için bazı adımların atılması gerektiğini söyledi.
Yani bir an önce harekete geçilip işte buradaki eksiklikler nedir? Uzman öğretmenlerle çalıştaylar yapılıp bu eksiklikler tespit edilip, çünkü bakanlık, hükümet dünyanın parasını harcıyor bu ders kitaplarına ve bu kitaplar tespit ediliyor ve ücretsiz dağıtılıyor. Bunun yanı sıra veli bir de gidip ekstra kaynağa para vermek durumunda kalıyor. Dolayısıyla bunun çalışmasını bakanlık yapıp o eksiklikleri tespit edip ders kitaplarına ekleyebilir.
Dezavantajlı öğrencilere işaret eden Gök, onlar için kaynak kitapların devlet tarafından karşılanabileceğini ifade etti.
Bu yardımcı kaynak eğer lazımsa bununla alakalı bir çalışma yapıp dezavantajlı öğrencilere yardımcı kaynak temininde de devlet yardımda bulunabilir. Yani bu iki adımdan bir tanesi atılırsa bu sorun çözülür diye düşünüyorum ben. Aksi halde sizin de ifade ettiğiniz gibi bu parayı ödeyemeyecek durumda olan aileler sıkıntı yaşıyorlar. Çocuklar sıkıntı yaşıyorlar. Yani bu ister istemez aileye, öğrenciye olumsuz yansıyor. Bunun telafisi için de yapılabilecek şey, bunun bütün paydaşlarıyla bakanlık oturup görüşebilir. Bu paydaşların içerisinde kırtasiyeler de var.